Evet, selamlar. Koleksiyon inceleme serimizin yeni videosuyla karşınızdayım. Yine aranızdan rastgele koleksiyonlar seçerek yorumlamalarını yapacağız. Sizler de koleksiyon inceleme videosunda yer almak isterseniz berkayfragrance at gmail nokta com adresine koleksiyonlarınızın fotoğraflarını ve videolarını gönderebilirsiniz. Fotoğraf şart ama. Video gönderiyorsanız fotoğraf da göndermeyi unutmayın. Hadi vakit kaybetmeden koleksiyonlara geçelim. İlk koleksiyonumuz Emir Kılınçarslan'dan gelecek. Gelsin bakalım. Güzel bir koleksiyon. Bu arada koleksiyonunu atalı bir hayli zaman geçmiş Emir'in. Dilersen koleksiyonun güncel halini de atabilirsin Gmail'e. Yine bekliyor olacağım. Emir'in koleksiyonuna hızlıca bir göz gezdirerek başlayalım o zaman. En arkadan başlayalım. Soldan sağa süpürelim ve öne doğru gidelim. En arka solda gümüş şişesiyle Parfums de Marly Pegasus parfümü var. Güzel bir parfüm. Genel beğenisi yüksek. Metalik vanilyalı bir badem kokusu olarak düşünün bunu. Hem pudralıdır, hem metaliktir, hem tatlıdır. Genel beğenisi var. Benim çok sevdiğim parfümlerden değil, çok designervari bir koku olarak bulduğum bir parfüm bu. Bu parayı vermem ben Pegasus'a. Onun yerine giderim Guerlain'dan L'Homme Ideal alırım. Atıyorum. L'Homme Ideal parfüm alırım. Daha uygun ve bence daha kaliteli. Ama tercih meselesi. Yanında Kenzo Marine var. Benim zaten en çok önerdiğim yaz parfümü şu an güncel olarak. Aşık mı oldun Kenzo Marine'e falan diyorlar bana. Hakikaten yaz için aşk yaşadığım parfümlerden. Çok güzel bir sucul güneş kremi kokusu. Gayet iyi bir tercih. Yanında Davidoff Cool Water var. Klasik tıraş kolonyası kokumuz. Zaten yılların efsanesi ama bol sık. Az sıkarsan kendini hissettirmiyor zaten biliyorsundur. Cool Water'ın sağında Kenzo Homme Eau de Parfüm parfümü var. Yine Kenzo D N A'sında yine odunsu, yine kremsi bir parfüm. Fakat içerisinde deri ve patchouli hissiyatı var. Patchouli bunun keskinliğini arttırıp birazcık topraksılaştırırken deri de keskin hatlarını biraz daha keskinleştirir. dört mevsimlik bir parfüm. Sucul, kremsi, derili bir topraksı parfüm bu. Aynı zamanda da odunsuluk, yine Akigalawood hissiyatı var. Yazın çok sıkarsan bayabilir ama. Yazın fısları biraz az tutmak gerekiyor. Onun haricinde dört mevsim kullanılmasına sakınca yok. Güçlü bir parfüm. Lumina Cordia'dan Alchemy parfümü var. Lumina Cordia da Türk bir niş markası. Onlardan Alchemy parfümü de Nishane Hacivat parfümüne bir hayli benzeyen bir D N A. Bol yosunlu, narenciyeli bir ananas parfümü olarak düşünün bunu. Yine dört mevsim rahatlıkla kullanılabilecek parfümlerden güzel seçim. Sanırım onun sağındaki Dior Homme Parfum. Sıvının renginden intense olmadığını anlıyorum. Biraz daha koyu ve eski formülasyon Dior Homme Parfumlardan bu. Yeni değil. Eskilerin kokusu gerçekten güzeldi. Udlu bir hissiyatı vardı. Koku biraz daha derin, biraz daha karanlıktı. Niş parfüm kalitesine biraz daha yakın olduğunu düşündüğüm parfümlerdendi. Ama ben Dior Homme serisindeki hiçbir parfüm sevmiyorum. Maalesef o tırmalayıcı iris kokusu yüzünden. Makyaj çantası izlenimi aldığım parfümleri ben sıkamıyorum genel olarak ama aralarından sevmeye en yakın olduğum parfüm buydu. Maalesef yeni versiyonunu bayağı mahvetmişler. Çok da beğenemiyorum onu. Yanında Yves Saint Laurent Y var. Bu sanırım Le Parfum versiyonu. Şişesi simsiyah duruyor çünkü.
Yanlışım varsa düzeltirsin. Yorumlarda bekliyorum. Esnek dört mevsimlik bir parfüm. Le Parfum biraz daha odunsu, biraz daha koyu bir koku profili içeriyor. Y Eau de Parfum mesela daha meyveli, biraz daha parlak ama yine berber dükkanı çağrıştıran bir kokuda. Le Parfum biraz daha derinlikli bir koku ve biraz daha olgun hissiyatlı bir versiyonu. Y parfümünün güzel seçimi o da, severiz. Yanında Amouage Reflection var. Yine pudralı bir parfüm olmasına rağmen benim gerçekten sevdiğim parfümlerden. Koku çok dingin çünkü. Çok aromatik. Ihlamur kokusu alıyorum bundan ben her kokladığım zaman. Adaçayı kokusu. Hafif böyle pudra geçişli. Çok şık bir parfüm. Böyle beyaz gömleklere çok güzel gidecek bir parfüm. Yazın güzel old money kombinlerle sıkılabilir. Bence yazın sıkılmasına hiçbir sakınca yok. Dört mevsime de gider. Çok şık bir parfüm. Reflection. Üçüncü sıraya geçtik. Jean Paul Gaultier Le Male Elixir. Jean Paul Gaultier'in zaten güncel olarak en iyi parfümlerinden birisi. Lavantalı, naneli, bol ballı bir tütün parfümü bu. Kaliteli bir seçim. Güzel parfüm. Yanında yine Jean Paul Gaultier'den Le Male Le Parfum parfümü var. Bunu çok sevmiyorum maalesef. Yine o iris karakterinden dolayı. Tatlılığı da çok iyi gelmiyor bana. Çok tatlı değil. Bol pudralı, biraz vanilyalı ve kakuleli bir parfüm. Şık bir parfüm ama yine şık kombinlerle kullanılabilir. Dior Homme D N A'sını seviyorsanız bunu da seversiniz muhtemelen. Tom Ford Noir Extreme Eau de Parfum parfümü var. Seksi kışkırtıcı parfümlerden birisi. Hem tatlı hem hafif oryantal, baharatlı, odunsu bir parfüm. Noir Extreme gayet güzel seçim. Yanındaki Tom Ford'un ne olduğunu maalesef kapak kapamış ama Tobacco Vanille diye tahmin ediyorum ben bunu. Şişenin renginden falan. Yüzlük şişesini almışsın. Bir hayli tatlı bir parfüm bu. Tatlı, çikolatamsı, kakao hissiyatı yüksek. O kakaonun verdiği tatlılık biraz pudralılık da katıyor parfümün kokusuna. Tütün hissiyatı yüksek ve vanilyayla da birazcık böyle yumuşak kremsi tarafı yakalanmış bir parfüm. Ama ağır bir koku. Yaz aylarında kullanılmaz. Güzel parfüm mü? Güzel parfüm. Ben de severim. Le Male Elixir'in önünde Acqua di Gio Profondo var ama bunun puntoları niye bu kadar küçük? Ona biraz anlam vermekte zorlandım ilk gördüğümde. Normalde bu kadar küçük olmaması lazım diye hatırlıyorum ama belki de açıdandır. Bilemedim. Bu sanki E D P versiyonu gibi. E D P versiyonu daha iyi bir seçenek. Ben de daha çok seviyorum. Sucul, aromatik bir koku. Yaza çok yakışan kokulardan. Güzel tercih. Onun yanında Chanel'den Bleu de Chanel Eau de Parfum parfümü var. Bu da klasik bir duş jeli, tıraş kolonyası kokusu. Erkeklerin çok beğendiği kokulardan. Koku lüks ve şık hissiyatını da güzel verir. Her yere de giden bir koku. Yves Saint Laurent La Nuit de l'Homme Bleu Electric parfümü var. La Nuit de l'Homme'un bu lavantalı, kakuleli, vanilyalı böyle biraz kremsi yapısına birazcık freshlik eklemiş bir parfüm. Yine dört mevsim kullanımı uygun ve buluşmalarda kullanılabilecek güzel çekici kokulardan birisi. Onun sağında Dolce Gabbana The One Eau de Parfum var. Zaten en iyi iki buluşma parfümü D N A'sını almışsın sen. La Nuit de l'Homme ve The One parfümleri buluşmalar için ideal parfümlerdir. Hem seksi hem esrarengiz hem de iltifatı çok güzel alabilecek parfümlerden. Kadınların da çok beğendiği D N A'lardır bunlar.
The One Eau de Parfum da tütünlü, kakuleli, hafif narenciyeli yapısıyla çok beğenilen parfümlerden. En öne geçtik. En soldayız. Tom Ford Fucking Fabulous parfümü var. Koku güzel mi? Güzel. Koku kışkırtıcı mı? Evet, kışkırtıcı. Ama iris, oris hissiyatı çok yüksek bu parfümde. Beni çok tırmalıyor koklarken. İnanılmaz yüksek bir makyaj çantası hissiyatı var kokuda. Ama onunla birlikte karanlık, birazcık kirli, hafif ağırlığı olan ama garip bir şekilde de böyle lavantavari bir freshliği de olan bir parfüm. Güzel parfüm, kullanılabilir. Ben muhtemelen tercih etmem ama parfüm güzel. Onun sağında yine Tom Ford'dan Eau de Ombre Leather parfümü var. Bu benim şu anda en sevdiğim Ombre Leather flanker'ı. Yine kakuleli, yani seksi, çekici bir koku profili var. Genelde o kokulara gitmeye çalışmışsın sen. Kakuleli kokuları almaya çalışmışsın. Çok güzel kakuleli, vanilyalı bir deri parfümü bu. Koku gerçekten çok çekici. Baby Cat'le aynı koku ailesinde Yves Saint Laurent'dan ama bir klonu değil, daha farklı bir parfüm bu. Gayet güzel seçim. Viktor and Rolf Spice Bomb Extreme parfümü var. Yine kakuleli, tarçınlı, tütünlü bir parfüm bu. Bol baharat hissiyatlı. The One'a kıyasla daha bol baharatlı bir parfüm bu. Çok güzel seçim. Ama kalıcılık ve yayılım olarak bunun Eau de Toilette'i biraz daha önde. Ona göre tercih edilebilir ama bu da çok güzel bir seçim. Ve sonuncu parfüm de Xerjoff'tan Torino yirmi iki parfümü. Bunun içerisindeki yoğun safran ve birazcık böyle acımtırak hissiyatından dolayı kokuyu Baccarat Rouge'a da benzetiyorlar genelde. Bir andırım olduğunu ben de katılıyorum ama direkt olarak aynısı elbette değil. Dört mevsim kullanılabilir. Böyle mentolümsü yeşil hissiyatı olan baharatlı, narenciyeli ve aromatik, bitkisel bir koku bu. Odunsuluk hissiyatı da var. Gayet güzel parfüm. Hem de farklı bir koku. Biraz Baccarat Rouge'a benzese de yine farklı bir D N A. Dört mevsim rahatlıkla kullanılabilir. Evet Emir'cim, designerlar ve nişleri kombinleyerek güzel bir koleksiyon elde etmişsin. Genel olarak koleksiyonda çok beğendiğim kokular da var. Biraz böyle uzak durduğum kokular da var ama bence o seksilik, kışkırtıcılık konusunda da güzel kısımlardasın koleksiyonda. Senin bu koleksiyonuna mesela Pegasus yerine Kalan yakışırdı. Bana göre daha kışkırtıcı bir koku çünkü Kalan. Daha böyle cesur bir koku. Pegasus da güzel ama seveni çok var biliyorum. Ondan bir şey demeyeceğim. Bütçeni de yazarsan ya da güncel koleksiyonun halini bana söylersen de yorumlarda sana öneri yaparız. Teşekkür ediyorum koleksiyonu yolladığın için. Görüşürüz. Sıradaki koleksiyonumuz muhtemelen Şahin Musti. S H N Musti'den gelecek. Mustafa'ymış ismi. E herhalde. <laughs> Gelsin. Parfüm bağımlılıktır, bulaşmayın yazmış görsele. Evet, bununla ilgili bir video çekmiştim zaten. Kendini bir noktadan sonra durdurabilmen gerekiyor. Yoksa alıyor başını gidiyor bu durum. Sende de biraz alıp gitmiş. Kısa da hikayesini yazmış. iki bin on yediden beri parfüm tutkunuyum demiş. Bu batakla D P'den aldığı Rochas parfümüyle düşmüş. Ben de aynı şekilde D P ve Eiffel'den aldığım parfümlerle bu bataklığa düşmüştüm. Benzer durumlardayız. Çift kutulu olanlar da özellikle sevdiklerim diye belirtmiş. Bir diğer çiftini de alacağım demiş hatta. Stokluyor yani. Montblanc Explorer Platinum parfümüne göre de önerilerde bulunursam Dinlemek isterim demiş. Explorer Platinum parfümünü seviyorsan bakman gereken parfüm Moncler Pour Homme parfümü. Moncler markasından bir parfüm. Explorer Platinum'dan biraz daha kremsi, yine yeşil, tatlı bir hissiyatı var. Ve gerçekten çok güzel kokudur. Dört mevsim kullanılabilir. Ona bakmanı tavsiye ederim. Şimdi koleksiyona bakalım. Evet, en yukarıdan başladım. Rasasi Hawas Black galiba bu. Gerçi Rasasi Hawas Black'in şişesi yok burada. Kutuyu ona benzettim. Aşağıda iki tane Hawas var. Hawas Ice ve Hawas. Soldaki Hawas Ice'ın kokusu biraz daha böyle buzlu bir Hawas kokusuymuş. Yine Invictus kokusu yani. Erikli, fresh ve sucul bir sakızımsı parfüm Hawas. Invictus D N A'sını kullanıyor zaten. İkisi de birbirine yakın kokular. Ben Ice'ı koklamadım maalesef ama Hawas'tan çok farkı yok diye biliyorum genel olarak. Onların sağında Lattafa Khamrah parfümü var. Çok güzel bir kışlık parfüm. Angel Share'in klonu değil bu arada. Lattafa Khamrah videomu izlediyseniz görmüşsünüzdür. Orada açıkladım uzun uzun. İzlemediyseniz de bu videodan sonra göz atarsınız. Çok çekici, güzel bir parfüm Khamrah'ta. Soğuk havalara çok güzel gider. Aşağıya geçtim. Valentino Born in Roma galiba bu. Intense mi acaba diye bakıyorum. Intense'e de benziyor. Zaten kokular birbirine çok yakın. Valentino Born in Roma D N A'sı da Invictus D N A'sından gelen bir D N A. Yine sakızımsı, o ciklet kokusu bunlarda da var. Bu biraz daha böyle tadı kaçmamış bir sakız gibi. Aradaki farkı öyle özetleyebilirim. Invictus'taki sakız kokusunu hafiften böyle tadı kaçmıştır. Yine tatlıdır. Born in Roma Intense yeni çiğnenmeye başlamış bir sakız kokusu gibi. Kokusu tatlı, böyle şişirip patlatacağınız bir balon kokusuna bile benziyor. Onunla birlikte vanilyalı ve lavantalı bir koku. Güzel bir genç kokusu. Dört mevsim kullanılabilir. Yanında Stronger With You Intense parfümü var. Enteresan bir koku. Çikolatalı vanilyalı bir dondurma kokusu gibi bu. Sıcak bir koku. Bana kalırsa tamamen unisex bir koku. Kadınlar erkekler rahatlıkla kullanabilir. Tercih meselesi. İltifat da alır. Paco Rabanne One Million. Belki de koleksiyonun ilk parçalarından olabilir. Bu da aynı şekilde Invictus D N A'sının biraz daha böyle tatlı hali gibi. Yine oradan devam eden bir D N A. Ama güzel bir koku. Bol iltifat alır. Yine dört mevsim kullanıma uygun olduğunu düşünüyorum One Million'ın da. Sadece az sıkmak lazım. Onun sağında da Terre d'Hermes parfümü var. One Million ve Terre d'Hermes tam zıt kutuptaki iki parfüm. One Million daha genç, daha oyuncu bir kokuyken Terre d'Hermes daha şık, daha olgun, daha oturaklı bir koku. Bol narenciyeli çakmak taşı hissiyatı veren bir koku bu. Gayet güzel. Onun yanındaki Le Male parfümü zaten az önce yorumladık. İki tane Jean Paul Gaultier'den Le Beau Paradise Garden var. Bunların yedeklerini de almayı düşünüyormuş hatta. O kadar seviyor. Benim yine yaz için önerdiğim ilk parfümlerden birisi. En iyi designer parfümlerden güncel olarak. Bol incirli, yine biraz pudra hissiyatlı, yeşil hissiyatı da olan Hindistan cevizi bir tonka vanilya parfümü bu.
Dört mevsim kullanılabilir bu arada. Sadece yaz dediğime bakmayın. Çok güzel tercih. Kalıcılık yayılımı da şahane. Onun yanında Kenzo Marine var. Koleksiyonlarda daha sık görmeye başlamak beni mutlu ediyor. Çok güzel parfüm Kenzo Marine. Yaz aylarının bombalarından olacak. Jil Sander Sun Man parfümü var. Bu da Hint cevizi hissiyatlı, birazcık tatlı ve fresh bir koku. Güzel bir koku. Yılların Jil Sander'ı zaten. Ama kalıcılık yayılımı düşük. iki saat üç saat civarı bir kalıcılığı var. O kadar söyleyeyim. Bol sıkman lazım. Nico Sculpture Parfum. Harika bir parfüm. Hem Yasemin'de beyaz çiçekli hem de meyveli, tatlı, çekici bir parfüm bu. Lafayette Street parfümüne ilham veren parfümün geliştirilmiş hali bu. Zaten bu koku şu an gördüğünüz şişe Lafayette Street'e daha çok benziyor. Şahane bir parfüm. Mutlaka göz atmanızı tavsiye ederim. Küçük boy bir Dior Sauvage var. Eau de Toilette. İltifat için birebir parfümlerden. Yapıştır gitsin. Güzel tercih. Boss Bottled Eau de Toilette parfümü var. Bu da çok klasik bir centilmen kokusu. Vetiverli, elmalı, hem fresh hem de şık profilde bir parfüm. Güzel. Montblanc Explorer Platinum. Az önce açıkladık bunu. Hafif tıraş kolonyamsı bir hissiyatı var. Birazcık enteresan şekilde Hindistan cevizi tatlılığı var kokuda. Aromatik ve yüksek yayılımlı bir parfüm bu. Yayılımı gerçekten çok iyi. Kalıcılığı da gayet iyi. dört mevsim kullanılabilir. Hemen sağındaki küçük kardeşi de Montblanc Explorer. Bu da Aventus'un biraz daha basit bir versiyonu. Bildiğiniz gibi daha narencili bir versiyonu. Koku iltifat alır ama kalıcılık yayılımı çok da iyi değil. Armani Acqua di Gio Profondo'nun eski formülasyonu var sende. Gerçekten güzel kokuydu. Bende de var eski formülasyon. Hala durur koleksiyonumda. Sucul, aromatik bir yaz parfümü. Yaza da çok güzel giden, hiç düşünmeden de sıkabileceğim parfümlerden birisi. Güzel. Yves Saint Laurent Y Eau de Parfum parfümü var. Bu da hafif böyle tıraş kolonyamsı, hafif duş jelimsi bir koku. Onunla birlikte de aromatik ve meyveli bir koku. Dört mevsime gider. Bana kalırsa böyle on altı yaşından sonra herkes kullanabilir. Çok esnek bir parfüm. Her yere sıkabilirsiniz. Yaz, kış, gündüz, gece fark etmez. Gayet de güzel. Kalıcılık yayılımı da gayet iyi. Al Haramain'den Amber Oud Aqua Dubai parfümü var. Aqua Dubai'yi ben bir parfüm fuarında denedim yakın zamanda. Gerçekten güzel. Biraz daha tatlı, yine sabunsu ve ilgi çekici bir Imagination klonu bu. Louis Vuitton'dan. Koku güzel. Gerçekten güzel. Tercih edilebilir. Versace Eros Eau de Parfum. Yılların efsanesi, iltifatları toplayan parfüm. Armani Code'un parfüm konsantrasyonu galiba bu. Parfüm konsantrasyonu olunca insan biraz daha ağır bir şey bekliyor ama bu çok fresh bir parfüm. Hatta Armani Code flankerlarındaki en fresh parfümlerden birisi. Havayı çağrıştıran pudralı bir kokusu var. Klas bir koku, bir centilmen kokusu yine. Yine sevdiğim parfümlerden güzel tercih. Davidoff Hot Water parfümü var. Hot Water da güzel bir parfüm.
Cool Water'ın tam zıddı hissiyat yaratılmaya çalışılmış. Yine suyu çağrıştıran bir koku ama bu sefer baharatlı bir koku. Güzel tercih ama kalıcılığı çok güçlü değil. Yine bol sıkman gereken parfümlerden. Tommy Hilfiger Impact Intense parfümü var. Benim önermiş olma ihtimalim çok yüksek. Sadece ben öneriyorum bunu genel olarak. Bol karabiberli, elmalı ve çekici bir koku bu. Böyle kırmızı elma hissiyatı var kokuda. Çok güzel koku. Kokusunu hafiften böyle Layton'a benzetenler olur. Daha baharatlı bir hali gibi diyebilirim. Layton'a benziyor birazcık, doğru. Güzel bir koku ama gerçekten güzel. Evet Mustafa'cığım, koleksiyon gayet güzel. Şahane parfümler. Eksiklerini tamamlamışsın. Kışlık da var, dört mevsimlik de var, yaz parfümü de var. Ellerine kollarına sağlık. on Mayıs'ta göndermiş koleksiyonunu bu arada. İnşallah çok fazla da kalabalıklaşmamıştır koleksiyonun. Son haliyle ilgili konuşabiliriz yorumlarda. Ya da ek başka parfüm tavsiyesi istersen de yorumlarda konuşuruz. Moncler Pour Homme parfümünü öneriyorum sana bu video için. Teşekkürler koleksiyonu gönderdiğiniz için. Görüşürüz. Sıradaki koleksiyonumuz E K N C'den gelecek. Ekin muhtemelen ismi. Gelsin. Aziz Ekinci'ymiş bu arada ismi. Tamam, şimdi oldu. Evet Aziz'ciğim, muadilleri ve designer parfümleri kombinlemişsin. En solda Saint diye bir parfüm var. O Kirke'nin muadiliymiş. Zaten çok popüler ve bol iltifat toplayan bir meyveli parfüm olduğu için genelde demirbaşlardandır. Muadillerde özellikle. En sağdaki Saint de yine kırmızı etiketli olan. O da Baccarat Rouge muadiliymiş. Bol safranlı, Veramos, yosun hissiyatı yüksek ve metalik bir koku bu. Kadınlara çok yakıştırdığım parfümlerden ama unisex, niş bir parfüm, erkekler de kullanabilir. En sola dönelim şimdi. Versace Eros. Eau de Toilette galiba bu. Evet, Eau de Toilette. Gayet güzel bir vanilyalı nane kokusu. İltifat da çeker. Beğenilen de bir koku. Kullanmaya devam. Bir Stronger With You Intense parfümü daha çıktı. Zaten yorumlarımızı yaptık. Çekici güzel bir parfüm. Ama bunun yerine daha farklı parfümlere yönelebilirsin. Mesela Azzaro'dan The Most Wanted Parfum parfümünü alabilirsin. Ya da işte Valentino'dan Born in Roma alınabilir. Stronger With You D N A'sını seviyorsan Born in Roma Extra Dose parfümünü alabilirsin. Onda da Stronger With You D N A'sı var. Güzel tercih. Jean Paul Gaultier'den iki tane orijinal parfümü var. Le Beau Paradise Garden ve Le Beau Le Parfum. Paradise Garden bana göre daha iyi parfüm. Az önce söylemiştik zaten nasıl bir parfüm olduğunu. Le Beau Le Parfum'da yine bol pudra hissiyatlı, Hindistan cevizli, ananaslı bir koku ve yine klasik Jean Paul Gaultier parfümlerinde olan o tonkalı vanilya hissiyatı da var. Iris hissiyatı da var kokuda. Dört mevsim kullanılabilir. Masent var bir tane. O da Side Effect muadiliymiş. Kirazlı, biraz animalik bir tütün parfümü bu da. Gayet güzel bir parfüm. Unisex bir parfüm. Kadınlar erkekler kullanabilir. Gayet iyi. En sağdaki Bargello da Dior Sauvage muadiliymiş. beş yüz altmış yedi demiş hatta. Bunu ben denemiştim. Çok beğenmemiştim açıkçası. Sauvage'ın yerine çok geçebilecek bir koku değil ama bol sıkarsan günü kurtaracak parfümlerden yine. Yine idare eder. Öyle söyleyelim. Evet Aziz, güzel koleksiyon. Arkada hatta Slazenger Gold'un deodorantı falan da var. Parfümü de var yanlış görmüyorsam. Güzel bir giriş seviyesi koleksiyon.
Ve koleksiyonu güçlü parfümlerle başlamışsın. Paradise Garden çok güçlü bir tercih. Stronger With You Intensely biraz nefret görse de yine çok güçlü tercihlerden. Bol iltifat alan parfümlerden. Güzel gayet. Yazlık ve kışlık parfümün var. dört mevsimlikte Versace Eros var. Bu D N A'ları seviyorsan atıyorum Carolina Herrera'dan Bad Boy Cobalt parfümünü önerebilirim. Cobalt Elixir parfümüne bakabilirsin. Yine seveceğin tarzda bir parfüm olacağını düşünüyorum. Koleksiyonu gönderdiğin için teşekkür ediyorum. Ek tavsiye istersen yorumlardayım. Görüşürüz. Sıradaki koleksiyon son koleksiyon olsun arkadaşlar. Yine devam edeceğiz bu seriye. Murat Yağız Değirmenci gelsin. Evet. Güzel. Niş parfümler bol. Niş parfümler bol dedim. Hatta designer parfüm neredeyse yok. Öyle bir koleksiyon. Gayet güzel. En ön sol taraftan başlayalım. Arkaya doğru süpürelim. Xerjoff Erba Pura. Çarkıfelek meyveli, şeftalili, bol meyve hissiyatlı ve beyaz mask karakteriyle de birazcık sabunsu bir parfüm bu. Bol iltifat alır. Dört mevsim kullanılabilir. Güzel. Nişaneden hangisi bu? Acayip derecede yansıyor şu an ekrandan bakınca. Hangi parfüm olduğunu anlamadım. Şimdi anladım. Parlaklığı açmak lazımmış. Wulong Cha parfümü bu. Çok dingin bir koku. Uyumadan önce üç fıs sıkın. Bebek gibi uyursunuz. Böyle çayıra çimene gittiğinizde sıkın. Doğanın bir parçası olursunuz. Hakikaten abartmıyorum. O tarz bir parfüm. Çok dingin bir koku. Aromatik bir koku. Çok da rahatlatıcı profilde bir parfümdür. Yaza da çok güzel gider bu arada. Güzel tercih. Kalıcılık yayılımı orta şeker. Ama koku çok dingin olduğu için tercih edilebilir. Creed Silver Mountain Water. Fresh ve aromatik bir parfüm. Zaten yılların efsanesi parfümlerden. Yine yeşil hissiyatı var. Aromatik hissiyatı var. Şık bir koku ve tamamen unisex bir kokudur Silver Mountain Water. Bunu kullanan bayağı meşhur ünlüler de var hatta. Belki ünlülerin kullandığı parfümler diye bir video serisi çekersek orada bahsederiz. Ve sağında da Terre d'Hermes var. Az önce bahsetmiştik zaten, çok klas bir centilmen kokusu. Gayet güzel. Sağ arkasına doğru geçelim Terre d'Hermes'in. Sola doğru devam edeceğiz. Jean-Paul Gaultier Le Beau Le Parfum. Az önce yorumlamıştık. Güzel bir dört mevsimlik parfüm. Versace Eros yine güzel bir genel beğeni parfümü tercih edilebilir. Nishane Hacivat var elinde. Bu küp şeklinde şişe. Yeni şişelerin küp şeklinin köşeleri birazcık böyle yumuşatıldı. Zaten koku da biraz yumuşatıldı profil olarak. Bol yosunlu, ananaslı bir narenciye parfümü. İnanılmaz iltifat alan bir D N A. Aventus'tan dolayı. Güzel tercih. Onun solunda altın şişesiyle Millesime Imperial var Creed'den. Bunda Calypson diye bir nota var. Kimyasal bir nota. Calypson karpuz hissiyatını verir parfümlere. O karpuz hissiyatı da birazcık suculdur bu arada. Sucul hissettirir. Marin bir koku bu. Tuzlu, meyveli, aromatik ve sucul bir parfüm. Metalik bir hissiyatı da var kokunun. Güzel bir parfüm. Yine kült parfümlerden birisi. Dior Sauvage Eau de Toilette. Gayet güzel tercih. İltifatı her türlü alır. Kimin ne dediğine çok bakmayın. Sauvage'ı alın geçin arkadaşlar. Türkiye'de Sauvage kullanan sayısı zaten az. Herkes Bargello'dan kullanıyor.
Orijinal Dior Sauvage'ın kokusu çok daha derin, çok daha güzel. Jean Paul Gaultier Le Male Le Parfum sanırım bu. Ultra Male'e benzemiyor. Bayağı siyah şişesi. Zaten atomizerden de anlaşılıyor. Unuttum onu. Ultra Male'ın atomizeri daha böyle gümüş rengi. Bu altın rengi. Ben çok sevmiyorum ama tercih meselesi. Penhaligon's'tan Changing Constance parfümü var. Bu koku da şöyle bir koku. Tuzlu bir karamel kokusu. Vanilya hissiyatı yüksek. Kakulesi var. Tütün vanilya hissiyatı var. Güzel bir parfüm Changing Constance. Yine unisex sayılabilecek parfümlerden ve buluşmalarda kullanılabilecek çekici parfümlerden. Biraz gurman çizgiye kaçan bir kokusu da var. Ama Penhaligon's parfümleri genelde çok öyle aşırı güçlü olmadığı için overspray yapılabilecek parfümlerden birisi yine. Overspray dedim yirmi tane değil elbette. Fiyatları pahalı. Ama bundan yedi tane falan sıkarsan çok bir problem olmaz. Güzel parfüm. Yanında Louis Vuitton'dan Ombre Nomade parfümü var. Zaten denilecek çok bir şey yok. Kırmızı meyve hissiyatlı, bol güllü bir oud parfümü bu. Piyasadaki en güçlü parfümlerden birisi. En çok yayılan parfümlerden birisi. Oud Satin Mood parfümünü seven birisi mesela Ombre Nomade'i de sever. O tarz bir parfüm. Gayet güzel. Mancera Tonka Cola. Ben çok sevemiyorum bunu. Çok tatlı geliyor bana. Jelibon kokusu gibi bu. Kolalı jelibonlar gibi kokan tatlı tatlı bir parfüm. Bence kullanım alanı da biraz sınırlı bir parfüm bu. Her yerde sıkar mıyım bunu? Sıkmam. Çok sıkarsan başını da ağrıtabilir çünkü. Tatlı parfüm seviyorsan kullanılabilir. Frederic Malle Portrait of a Lady. Tarçınlı, baharatlı ve şık bir gül kokusuyla da birazcık esrarengiz, hafif de dumansı bir koku. Portrait of a Lady. Kadınlara daha çok yakıştırıyorum ama erkekler de kullanabilir. Hiçbir sakıncası yok. Bu tarz üst kalibre kaliteli parfümler zaten iki cinsiyet tarafından kullanılabiliyor. Bu Diesel'in altın renkli yumruk şişesi Only the Brave'in hangisiydi onu hatırlamıyorum. Galiba koklamadım bunu, çok emin değilim. Yorumlara yazarsın. Stronger With You Intensely az önce yorumlamıştık zaten. Hatta yarısını neredeyse bitirmişsin. Güzel bir iltifat bombası. Dior Fahrenheit hem fresh hem de ağırlığı olan bir beyefendi kokusu bu. Menekşe yaprağı hissiyatı yüksek, havayı çağrıştıran bir kokusu var. Aromatik bir koku, deri hissiyatı var kokuda. Kururken hatta biraz böyle benzinimsi bir kokusu da var. Klasik bir erkek parfümü. Güzel tercih. Evet, bir koleksiyonda bu parfümü ilk defa görüyorum. Le Labo'dan Another thirteen parfümü var. Bu bir musk parfümü. Kokladığınız zaman Ambroxan musk karışımı bir koku geliyor. Yani bir molekül parfümü olarak düşünebilirsiniz. Teninize uyum sağlayan bir parfüm. Teninizin kokusunu biraz daha böyle hayvansal bir tarafa çekmek için kullanılabilecek parfümlerden. Birazcık da böyle sabunsu bir hissiyatı da var kokuda. Beyaz musk da olabilir kokusunda. Güzel bir koku. Layer parfüm olarak kullanılabilir diğer parfümlerle. Gidip para verir miyim buna bu kadar? Muhtemelen vermem. Ama okey, tercih edilebilir. Bu Xerjoff hangisi? Xerjoff More Than Words. Bu da üzüm hissiyatlı, meyveli, yine güllü bir oud parfümü. Oud hissiyatı bir hayli yoğun ilk başlangıcında. Sonradan oud'u hafifleyerek biraz da yumuşak bir koku haline geliyor. Güzel tercih. Orto Paris'i Megamare. Şişeyi bitirmişsin. Yeni şişeyi almanın zamanı geldi. Yaza girdik artık.
Çok güzel bir dört mevsimlik parfüm. Ben bayılırım Megamare'ye. Hem de çok güçlüdür. Parfums de Marly Percival bir klon parfüm bu. Abercrombie Fitch Fierce parfümünün bir klonu diyebilirim. Koku çok yakın. Tıraş kolonyamsı, aromatik, fresh bir parfüm bu da. Tercih edilebilir. Solundaki Pegasus'la ilgili zaten yorumlarımı yapmıştım. Okey, tercih edilebilir parfümlerden birisi bu da. Bu Tiziana Terenzi'nin hangi parfümü bilmiyorum. Onun solunda altın yuvarlak kapaklı bir şişe var. O Tiziana Terenzi'nin özel serisindeki parfümlerden. Hatta Halley'in falan olduğu seri bu. Bayağı da pahalıdır bu parfüm serisi. Ama ismini göremedim. Yazarsın. Grand Soir var M F K'den. Kremsi, vanilyalı, sıcak bir koku. Lineer bir koku. Çok fazla değişmez kokusu. Biraz narenciyeli, böyle portakallı başlıyor sadece. Sonradan neredeyse aynı koku olarak devam ediyor. Güzel bir koku ama tercih edilebilir. Arkasına geçtik. Memo African Leather. İşte bu bomba. Bombanın ta kendisi, çok güzel bir koku. African Leather. Safranlı, biraz narenciyeli, odunsu ve bol baharat hissiyatlı bir parfüm. Çok gurme seçimlerden birisi. Initio Oud for Greatness. Oud for Greatness parfümde yine Baccarat Rouge D N A'sından gelen bir D N A'yı kullanıyor. Yine Veramos, yani yosunsu hissiyat ve safranla birlikte de bu parfüm odunsu bir parfüm. Udu da var. Sentetik bir ud ama. Frederic Malle parfümlerinde koklayabileceğimiz bir ud hissiyatı değil bu. Daha böyle köşeli, baharatlı bir ud parfümü gibi. Güzel parfüm. Sanırım onun sağındaki Xerjoff Naxos. Zaten çok şık bir parfüm. Bayıldığım parfümlerden Naxos. Çok lüks bir kokusu var. Oud Maracuja bomba gibi bir parfüm. Benim kış için bir numaralı tercihim şu an. Bol meyveli, biraz tropik hissiyat yaratan bol odunsu bir parfüm bu da. Deri hissiyatı da var. Çok çekici bir parfüm Oud Maracuja. Onun sağındaki muhtemelen Side Effect. O da güzel bir parfüm. Az önce zaten yorumlamıştık. Bu Kilian'dan hangisi? Angel Share gibi gözüküyor sıvının renginden. Yeni üretim beşlerini ben hiç beğenmiyorum. Çok burun tırmalıyor. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş beşleri gerçekten kötü Angel Share'in. Ama daha önceden aldıysan keyifle kullan. Bol tarçın hissiyatlı, birazcık ekşi. O ekşiliğin sebebi de boozy olması. Güzel bir parfüm. Ben koleksiyonuma katar mıyım? Katmam. Yeni çıkan Paradis parfümü bundan çok daha dengeli bir koku. Baharatları daha dengeli. Koku daha yumuşak ve böyle kremsi meyvelerin eşlik ettiği bir koku. Bence bundan daha iyi bir tercih. En arkada da yine bir tane Dior Sauvage var. Bunu zaten yorumlamıştık. Evet, koleksiyon gayet güzel. Murat, teşekkür ediyorum koleksiyonunu yolladığın için. Zaten her eksiği tamamlamışsın. Bütçen de var gibi duruyor. Ek tavsiye istersen de seni yorumlara bekliyorum. Gönül rahatlığıyla konuşabiliriz. İstediğin parfümleri. Ya da bütçene göre ben de öneri yaparım. Teşekkür ediyorum koleksiyonu gönderdiğin için. Görüşürüz.
Evet, koleksiyon inceleme serimizin on dördüncü bölümüyle birlikteydik. Daha devam edeceğiz çünkü sürekli koleksiyonlarınızı atmaya devam ediyorsunuz. Bu da içeriğimizin uzun soluklu olmasını sağlıyor. Tekrardan teşekkürler herkese yolladığınız için. Son kez hatırlatalım. berkayfragrance at gmail nokta com adresine koleksiyonlarınızı atarsanız seve seve videolarda inceleriz. Beraber de konuşuruz. Diğer arkadaşlara da koleksiyonlarınızı göstermiş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Like'ınızı da alırım. Benden bugünlük bu kadar o zaman. Seviyorum sizi. Öptüm. Ciao.
下面的该是 one two three，每个都软包就是包包里，好长的 nice，我进的 ice，躲进了我的发里，跑进了。